Beynelmilal'de oynadım. Beynelmilal'in yapılması doğrultusunda tabii çok enteresan bir macera var. O bayağı başlı başına bir film zaten o.
Mersin'e çağırması var Sırrı'nın
Yani evet,
Mersin'e işte.
Oktay'ı.
Mersin'e çağırdığı şey var.
oraya çağırdı beni. Evet oraya, ama ondan önce şey dedi. Dedim ki bak Sırrı, gidiyorsun filmi çekmeye. Bundan sonra benimle işin gücün yok, bir daha beni arama. Benim elimde adım Hıdır, elimden gelen budur. Bir daha beni arama. Tamam oğlum, aramayacağım dedi. Gitti, bunlar filme başladılar. Bir baktım işte 10 gün sonra falan. Kardeş merhaba. Merhaba Sırrı. Şimdi nasıl diyeceğimi bilmiyorum.
Allah'ım ya. Sırrı ya.
Şimdi birazdan küfür edeceksin, onu da biliyorum. Fakat bu binbaşını oynayan oğlan var ya, geldi. Adını söyleyemiyor oğlum.
Çabuk gelmen lazım.
Hele kalk da gel, kurban olayım dedi bak. Tarzan zor durumda.
<laughs> Tarzan sordun.
Yemin ederim böyle ya.
Ya.
Dedim ki ya Sırrı git ya, benden uzak dur, gelmeyeceğim, işim var gücüm var. Kurban olayım, hele kalk da gel dedi.
Seni Mersin'e çağırıyor.
Gittik, tabii tabii gittik. Gittik, filmi çekeceğiz. Şimdi gitti, önce benim koluma girdi, gezdiriyor beni oralarda falan. Diyorum oğlum beni niye gezdiriyorsun sen burada ya? Allah Allah. Akşam işimiz yok mu bizim var? Beni bu sıcakta niye gezdiriyorsun? Hele bak. Seti biraz gör. Biraz seti gez. Neyse sonra ortaya çıktı. Bu olayı şöyle anlatıyor. Filmin dokusu için en gerekli yer Mersin. Yeri bulduk. Filme başladık fakat halk solcu bir film çekiyorlar diye huylanmaya başladı. Ulan ne yapacağız, ne yapacağız? Aklıma bir fikir geldi. Oktay'ı kandırdım. Koluna girdim. Bütün meydanı gezdirdim.
<laughs> Gezdi.
Dediler reis burada bu filmi çekiyorsa bir şey olmaz. Biz de filmi rahat rahat çektik dedi.
Yemin ederim aynen böyle ya.
Solcu film olmadığını göstermek için senin koluna girip.
Vicdansız ya.